Muhtarlarla bir araya gelerek istişarelerde bulunan ve sorunlara çözüm üreten Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, pandemi sürecinde bir süre aksayan muhtar buluşmalarına Ceylanpınar ile yeniden başladı.
Muhtarlarımızla bütün ilçelerimizde, il merkezde dahil olmak üzere sık sık bir araya geliyor ve muhtarlarımızın
Vali Abdullah Erin, Kaymakam Cüneyt Caner, Belediye Başkanı Feyyaz Soylu ve kamu kurum kuruluşlarının yetkilileri ve muhtarların katılımıyla Ceylanpınar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü konferans salonunda gerçekleşen buluşmada güvenlik, sağlık, eğitim, enerji, belediye hizmetleri gibi konularda muhtarların taleplerini dile getirdiler.
Aksama oldu ama bundan sonra da düzenli aralıklarla bu toplantıları gerçekleştireceğiz. Ve merkezdeki ilçelerin dışındaki ilçelere de zaman buldukça ve fırsat buldukça vali olarak ben de il müdürlerimizle birlikte iştirak etmeye gayret edeceğiz. Akçakale Gümrük Kapısı'yla birlikte Ceylanpınar Gümrük Kapısı'nın açılması için de büyük bir çaba sarf ettik. Yani Barış Pınarı bölgesi 5000 kilometre karelik aşağı yukarı bir alanda ve yarısına yakını 2000 kilometre kareye yakın bölümünün de Ceylanpınar'ın karşısında olduğunu, orada yaşayan
Programda konuşma yapan Vali Abdullah Erin, Ramazan ayının hayırlı olmasını dileyerek pandemi nedeniyle aksayan buluşmaları bundan sonra düzenli olarak gerçekleştireceklerini söyledi.
diğer ülkelerin varlığının olduğunu, dolayısıyla tek nefes alacakları yerin Ceylanpınar sınır kapısı olduğunu ifade etmiştik ve hızlı bir şekilde geçici tedbirleri almak suretiyle Ceylanpınarlı kardeşlerimize de fayda sağlayacak, ticareti geliştirecek, karşılıklı işte ticaretin gelişmesine ve ekonomik refahın artışına katkı sunacak bir kapının oluru alındı. 2020 yılı içerisinde de açıldı. Ramazan ayıyla birlikte <clears throat> özellikle gıda fiyatlarındaki artıştan kaynaklı sosyal yardımlaşma dayanışmaya, devletin yardımına bağlı yaşayan ve geçinmekte zorlanan vatandaşlarımıza yönelik yardımlarımızı kat be kat arttırıyoruz. Merkez başta olmak üzere bütün mahallelerimizde bu Ramazan ayı boyunca ve sonrasında da devam etmek üzere şu ana kadar ulaştırdığımız yardım miktarını arttıracak ve Ramazan'ı vatandaşlarımızın En azından herhangi bir sıkıntı yaşamadan atlatmaları için gerekli tedbirleri alacak.
Temizlemekle olmuyor. Onu önlememiz lazım. Bir aya da düşmüştür. Geçen bir ay önce temizlediler. Geçen gün yine temizledi.
Plase yaptı. Yalnız şu anda içerisinde kalan öyle bir kod var ki hani kanalizasyon kendi.